Merhaba, ben Özel Kentliler İlköğretim Okulu 8. sınıf öğrencisi Elif Bağış. Size projemizin amacından kısaca bahsetmek istiyorum. Bu projenin amacı Fibonacci sayılarını öğrencilere daha kolay anlaşılmasını sağlamak. Yani derslerde bu proje sayesinde Fibonacci sayıları daha rahat anlaşılabilecek. Ayrıca engelli yani sağır vatandaşlarımıza yardım etmek. Onlar bizim bulduğumuz formül ve farklı bir dizi sayesinde melodi oluşturabilecekler ve böylece belki kendilerini toplumdan dışlanmış gibi hissetmeyecekler. Ayrıca topluma barışı öğütlemek. Amacımız bu kadar. Hedefler.
Merhaba, ben Özel Kentler İlköğretim Okulu'ndan Sabiha Serra Tufan. Projemizin hedeflerinden ben bahsetmek istiyorum. Projemizin hedefleri müziğin içindeki matematiği bulmak, işitme engelli insanların da Beethoven gibi ünlü bir müzisyen olabilmesini sağlamak ve gelecek nesillerde matematiğin içindeki, müziğin içindeki matematiği göstererek barışı öğütlemek, gelecek nesillerde barışı sağlamak. Çünkü bildiğimiz gibi Beethoven'ın yazmış olduğu barış melodisi bizim bulduğumuz Fibonacci barış melodisine benzemektedir. Ve biz düşündük ki belki doğa bize barışı istiyor ve barışı vurguluyor ve eminim gelecek nesillerde barışı sağlayabiliriz. Şimdi arkadaşım size Melonacci formülünü açıklayacak.
Melonacci formülü de bir sayı seçiyoruz öncelikle. Mesela 211 sayısı. Bu sayıyı 7'ye bölüyoruz çünkü 7 tane notamız var. Daha sonra sonuç 30,14 çıkıyor. Ama biz virgülün sağ değil sol tarafını alıyoruz ve 30 ile 7'yi tekrar çarpıyoruz. Daha sonra ilk seçtiğimiz 211 sayısından 210 sayısını çıkardığımızda 1 kalıyor. Bir de bizim eşleştirmelerimize göre do notasında çıkıyor ve 211'in de do notasında olması gerekiyor. Biz dinlediğiniz için teşekkür